Merhaba. Bugün sosyal medyada sürekli gördüğümüz o beyaz duvarlı üç parça eşyalı kapsül gardırop fotoğraflarının arkasındaki gerçeği konuşacağız. Ben az eşyam var, özgürüm diyen minimalizm akımı iki bin yirmi beş Türkiye'sinde aslında zenginlerin yeni bir lüksü haline geldi. Gerçek minimalizm çok para istiyor. Sosyal medyadaki minimalist evlere dikkat edin. Bir tane çok kaliteli deri koltuk yüz yirmi yüz elli bin lira. Bir tane sade ahşap masa seksen bin lira. Bir tane MacBook, iPhone, AirPods toplam üç yüz bin lira. Beyaz duvar, spot ışıklar, devasa pencere. O ev zaten metrekare başına yüz elli iki yüz bin liralık bir semtte. Yani az eşya değil, az ama çok pahalı eşya. Gerçek minimalist olmak için önce çok zengin olman lazım. Az tüketiyorum diyenler en çok tüketiyor. Minimalist influencerların dolabına bakın. on parça kıyafet var ama her biri beş, on, yirmi bin liralık marka. Lemaire, The Row, Totem, Cos. Bir tane sade çanta seksen bin lira. Bir tane sade ayakkabı kırk bin lira. Bu insanlar bir tişörtü sekiz on bin liraya alıyor, sonra tüketim çılgınlığına karşıyım diyor. Aslında tüketimi azaltmıyorlar. Birim başına harcadıkları parayı uçuruyorlar. Bu da sadece çok parası olanların yapabileceği bir şey. Zengin olmazsan minimalizm işkence oluyor. Orta ve alt gelir grubunda gerçek minimalizm nasıl oluyor? otuz beş metrekare evde beş kişi yaşıyorsun. Bu minimalizm değil, mecburiyet. Dolabında on parça kıyafet var çünkü yenisini alacak paran yok. Bu yine mecburiyet. Bir tane sekiz yıllık telefon kullanıyorsun. Bu da mecburiyet. Zenginler bunu özgürlük diye pazarlıyor. Fakir için aynı şey yoksulluk oluyor. Minimalizm artık yeni statü sembolü. Eskiden statü göstergesi şunlardı. Büyük ev, lüks araba, marka çanta dolu dolap. iki bin yirmi beşte statü göstergesi şu oldu. Benim hiçbir şeye ihtiyacım yok. Her şeyim en kalitelisi, az ama öz. Yani ben o kadar zenginim ki pahalı şeyleri bile gösteriş için almıyorum mesajı veriyor. Bu da yeni bir zenginlik gösterisi. Gerçek şu ki az tüketim hiç kimse tarafından beğenilmiyor. Sosyal medyada deneyin. on yıllık telefonunuzda fotoğraf çekin. Kimse beğenmez. beş yıllık kıyafetle poz verin. Kanka biraz kendine bak yorumları gelir. Küçücük evde yaşadığınızı söyleyin. Zavallı gözüyle bakılır. Yani toplum hala çok eşya eşittir başarı diyor. Minimalizm sadece parası yetenlerin ben üstünüm deme şekli haline geldi. Türkiye'de minimalizm çok pahalı eşyalar gerektiriyor. Birim başına tüketimi arttırıyor. Fakir için mecburiyet, zengin için lüks, yeni bir statü göstergesi, gerçek az tüketim ise kimse tarafından takdir edilmiyor. Yani minimalist olayım, özgür olayım hayali aslında çok paran varsa güzel bir imaj aracı. Paran yoksa aynı az eşya sana fakir damgasını yediriyor. Dolayısıyla minimalizm artık zenginlerin yeni lüksü gibi görünüyor. Bu bölümün de sonuna geldik. Lütfen yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Bir de abone olursanız sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.